Sevgili kardeşlerim, haftanın peraşası bu. Moşe Rabenu bu peraşada İsrail oğullarına hazır olmaları için çıkışa talimat veriyor. Ve talimatların arasında bu ay sizin ayların başı olacak ve on dördünde bir kurban kesilecek. Ancak bu kurban onunda alınacak. Herkes bir aileye yeterliyse olabilir ama yoksa birkaç aile birleşip onu hazırlayacaksınız ve evlerinizin önünde bağlayacaksınız. Şimdi burada bu talimatın ve titizlikle yapılması gerektiğini Moşe Rabbenu'nun söylediğine göre bir mesaj iletilmek istiyor. Bu mesaj en büyük mesaj olabilir. Nedenine gelince Mısırlılar bilindiği üzere hayvanları kutsardı ve hayvanları kutsadıkları için bir nevi saygıları vardı. İsrailoğulları bu inanca, bu kültüre hiçbir zaman inanmaması gerekir. Ve onlara talimat veriliyor. Ayın onunda herkes bir kuzu, her, her aile bir kuzu alacak, kaça, kaç aile birleşik ve kesilecek, kesildiği zaman kanları kapıların önüne serpilecek ve ızgara olacak, yenecek diye bir talimattır. Buradaki mesaj, kendileri köleydi. Patronları kültürü bambaşkaydı. Ve bir patronun önünde kendi kültürüne saygısız olmak çok büyük bir cesarettir. Ama bu tanrısal bir emirle onlara bu mesaja iletmek istedik. Sizin bu kültürünüz yanlıştır. İşte biz kesiyoruz, kanı atıyoruz, izgara yapıyoruz. Tahmin et tabiri caizse o ızgara kokuları, barbekü diyelim, Firavun'un burnunun içine kadar sinecek. Ve böylece Firavun anlayacak ki bir kültür daha var ama kendisi inanmıyor. Ve bu ona bir mesaj olarak gösteriliyor ki senin inandığın, kutsadığın hayvanlar bir hiçtir. Ya İbraniler tek tanrı. Evet, tek tanrı monoteist, ancak soyut bir monoteist. Çünkü bazı kişileri var efendim, eski Mısırlılar, onlar da monoteist ama ne, ne biçim monoteist? Güneş, güneş mono olduğu için monoteist mi oldu? Bu, bu bir nevi somut bir şekil alıyor. Ancak Yahudilikte Tanrı'nın inancı hiçbir zaman somut olarak olamaz. Soyut olarak onunla ibadetimizi yaparız. Tanrı bu şekilde bizleri huzur içinde o merhametli Tanrı'nın yüceliği Bütün dünyayı kapsaması güzel bir Şabat ve hepinize Şabat Şalom.